Tarihte Bugün 18 Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. 18 Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. 1190 Kutsal Roma İmparatoru 1. Frederick Barbarossa, Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti Konya'yı Konya Muharebesi'yle ele geçirdi. 1804 Napolyon Bonapart Fransa İmparatoru ilan edildi. 1910 Çıplak gözle görülebilen tek kuyruklu yıldız olan Halley kuyruklu yıldızı dünyanın çok yakınından geçti. 1944 Kırım Tatar sürgünü. Joseph Stalin Kırım Tatarlarını Kırım Yarımadası'ndan sürgün etti. Sürgün edilen 193 bin Kırım Tatarının %45'i sürgünde hayatını kaybetti. 1973 Türkiye Komünist Partisi, Marksist-Leninist TKP-ML ve Türkiye İşçi Köylü Kurtuluş Ordusu TİKKO kurucusu İbrahim Kaypakkaya, sıkı yönetimde gözaltında bulunduğu sırada gördüğü işkenceler sonucunda hayatını kaybetti. 18 Mayıs Dünya AIDS Aşısı Günü. 18 Mayıs Dünya Uluslararası Müze Günü. 18 Mayıs'ta doğan tanınmış kişiler. 1048 Ömer Hayyam, İranlı şair, filozof ve matematikçi. 1872 Bertrand Russell, İngiliz filozof, matematikçi, Nobel Edebiyat Ödülü sahibi ve Barış Hareketi lideri. 1898 Faruk Nafiz Çamlıbel, Türk şair. 1972 Ruhi Sarı, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu. 1973 Sanem Çelik, Türk tiyatro, sinema ve televizyon oyuncusu, dansçı. 18 Mayıs tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. 1973 İbrahim Kaypakkaya, Türk devrimci ve TKP-ML'nin kurucusu. 2009 Türkan Saylan, Türk tıp doktoru, akademisyen yazar, eğitimci ve eski Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Başkanı. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. 19 Mayıs tarihinde görüşmek üzere.